Değerli arkadaşlarım, belki şunu da sorabilirler. Bunların bir kısmının yapılması biraz zamana ihtiyaç gösterir. Doğrudur. Peki iktidar oldunuz. Dostlarınızla beraber iktidar oldunuz. Ben dostlarımızla beraber iktidar olacağız dediğim zaman bazı çevreler çıldırıyorlar. Çıldırmayın arkadaşlar, çıldırmayın. Dostlarımızla beraber Allah'ın izniyle iktidar olacağız ve bu ülkeye huzuru getireceğiz. Bereketi getireceğiz bu ülkeye. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Peki olduğunuzda en kısa sürede ne yapacaksınız ya? 7 madde halinde onu da vatandaşlarımla paylaşayım. Allah'ın izni ve milletin takdiriyle iktidar olduğumuzda 1. Katar ordusuna peşkeş çekilen tank palet fabrikasını hemen alıp orduya iade edeceğiz. Evet, tank palet fabrikasını hemen alıp orduya iade edeceğiz. Vatanın bağrına saplanan hançeri çekeceğiz oradan. Ne demek ya? Bir ordunun tank palet fabrikasını elinden alacaksın, Katar ordusuna peşkeş çekeceksin. Bir kuruş almadan vereceksin. Buna izin vermeyeceğiz. Gerçek milliyetçilik nedir? İşte gerçek milliyetçilik budur. Kağıt üzerinde değil. Gayet açık, gayet net söylüyorum. 2. 15 Temmuz şehit ve gaziler için vatandaştan toplanan paraların tamamını hak sahiplerine bir gün içinde iade edeceğiz. Bir gün içinde vereceğiz. Beşiktaş saldırısında hayatını kaybeden polislerimiz ve diğer mağdurlar için toplanan para aynı gün, iktidar olduğumuz gün hepsi hak sahiplerine verilecek. Hepsi verilecek. Çiftçilerin bankalardan veya tarım kredi kooperatiflerinden çektikleri kredilerin faizleri sıfırlanacak, tamamen sıfırlanacak. Çiftçilerin alacağı olan 210 milyar liradan mahsup edilecek. Alacağı var zaten. Mahsup edilecek. 5. Esnafın pandemi döneminde aldığı kredilerin faizleri silinecek. Ana parada oturulacak, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu ile oturulacak, konuşulacak ve taksite bağlanacak. 6. Bir kararnameyle esnafın stopaj vergisi kaldırılacak.
Ve 7. Hangi koşulda olursa olsun, bedeli ne olursa olsun, vatan topraklarına sahip çıkılacak. Bugün için bir vatan toprağımız düşmana teslim edilmiş vaziyette. Bir vatan toprağımız düşmana teslim edilmiş vaziyette. Süleyman Şah Türbesi'ni o vatan toprağına götürmek, orada bayrağımızı dalgalandırmak bizim namus borcumuz olacak. Evet, iktidar olduğumuzda bu dediğim 7 madde süratle yerine getirilecek. Herkes müsterih olsun. Herkes bu ülkeye gerçekten de huzuru, gerçekten de bereketi, gerçekten de kalkınmayı ve büyümeyi getireceğiz. Herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi biz inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Sağ olun, var olun diyorum.